Head down the highway side, cold wind, but it feels right. With you, I'm heavy breathing. Feels like I'm lucid dreaming. I'm not usually the type to rush into the night. This time I can't be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow.
Çar fena ya kanka.
I'm taking it slow. Just go with the flow. I'm taking it slow. My knees on the floor. I'm begging for more. It's you I adore. You took me to see Versailles in the middle of July.
Ay satta.
I'm falling to the deep end, giving into my feelings.
Dayı N P T'den banlanmayız herhalde ha.
Afraid to go on this ride. I'm scared to crash inside. This time I might be speeding. I'm taking it slow, but I just want more. I'm taking it slow, just go with the flow. I'm taking it slow.
Harbi adamlar N P T oldu dayı. Ama sen benim yemlerimi yiyorsun, olmaz öyle dayı.
Şöp lan var.
Göstereceğim kanka bir saniye.
Kes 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 kes. Kes içini. Oyna oyna oyna. Zıpladım da ayrıca. Alfa'yı bir tek arka arka bol geçime vuracak. Bak bol geçime vuracak. Koş onu aldım. Bol geçime sür. Sür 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 sür. Enerji enerji var. Laçını aldım ben. Bol geçime sür abi. Bırak onu solunu solunu. Bak bırak orayı. Bir benim şuna giderek düşürelim. Sağ anahtar. Burada reise de tek atabilirsin. Çok güzel. Hemen için oyna orada. Orada için oyna, ben onu tutacağım. Burada düşmünürünü aç.
Kaldırdım. Z'nde. Çok güzel. Hemen tara orayı. Tara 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 tara. Psikopatı falan da kes. Sağ kamaş. Kamaşullah tut bir tek atsana abi.
Pırpır hesaplık mı diye.
Hemen kapangalara sür buradan. Oradan magelere gideceğiz. Mageler orayı bir vursun ilk önce.
Tatangalar öldü.
Gel sağlı şimdi. Geldim ölme.
Ya tamam canım.
Ölme. Laçini kaldırdım. Hadi bunun da drop'unu alacağız hadi. on çevirdim. Laçin ölme.
Ya
Tek. Vallahi bak
Bu adam
Relik almış.
iki sekiz.
sağlam ya.
Relik almış.
Bunun sağ sekiz çitini varmış.
Vallahi iyi. Relik değil ya şey aldı.
Relik, relik demiyorum ya relik atarsın.
Utanmıyor mu orada staff atmaya o kadar kişi arasında sen?
Ya ben niye rankta yokum hala ya? Laçin ölme.
bak tek geldim. Bak yürü kes lan onu bayro.
Bendesin. Ee, gel sen de gel sen de.
Allah'ını severim Arkadan patladın oğlum sen bana. Kardeşim yerde kanımı bırakmadı.
Ah be.
Sohbet.
Ben kritik bassam
Hurdacıyı dövmeye çalışıyor.
Nirvana abi arka. Kime vursam düşer diyecektim. Şu Rosen'e vurma da gel kapıma. Return of Shame. Neyse gel adam.
niye vurmayacağım lan?
Bak bak gel. Beni bir gör. Koş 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 koş.
Full dex oynasam olur mu acaba?
Karapzat abi gelirsen tek at diyecektim de gelememiş. Torladım.
Abi.
Ölmüyor lan adam.
Kes kes gel kafama. Karapsat tek bıraktım. Laçin tek. Bir on çevirdim.
Öleceğim.
Karapsat'tan başlıyorum küre. Kür bir.
Çok tor atıyorlar ya.
Laçin tek atamadım ki.
Baksana daha yeni attım kürü.
Laçin tek Karap. Gel hemen şu golü abi kessene abi ya.
Çek lan.
İki tur vur. Arkandaki sonra Derdo'ya vuracak. İki tur vur şu golü düşmek üzere. Return of Shava üç, iki, bir. Return of Shava arkanda D B Malis. Tekle. Tekle. Ondan sonra supladım. Kürünü attım.
Ölmedi lan.
Çık kürünü al. Çık kürünü. Bireysine tek atarsın. Korkut Emre. Bak bu gerçekten tek yer.
Parti kürü olsa var ya.
Karapusat'tan değil ama. Yılanlayacak bak. Dön arkanı şimdi. Dön arkanı. Cep D B Malis dedi. Yaklaş gel.
Bak da şunu. Ya sen de bir git ya.
Hemen God'a dön abi.
Seninle uğraşamam.
O da ölür. Resin attı geldi şu.
O da, o da bana yılanlamaya çalışıyor.
Ne yapacak abi? Vura vura gidin abi. Hepsi düşer onların. Ha buraya keserik. Buraya vuranı düşsün abi.
Vur vur içeri kadar gir, sorun yok. Gir gir. Nirvana abi alma onu.
Ölme lan çar. Çok güzel.
Gir gir. Karapsat tek atamadım. Nirvana'ya atayım. Ona da attım. Bir daha attım. İnanmasın bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha söyle.
Lan nerelerden dönüyorum ha?
Ahmet bunlar niye bizde V S'ye gelmedi ya?
Ya niye gelsinler?
Kim?
Gerek var mı böyle polemiklere? Abi cebin hem süperi var.
Bekle dur, beni çekme dur. Onun arkasındayım Mabuş. Bekle.
Tek, tek atacağım şuna.
Abi şuraya gelin de bir vurun da düşürek şunları kurban olayım. Bak N P kasamıyorum.
Değiştireceğiz ya mecbur da. Atak kırmanı sokayım ya.
Kendi içerisinde. Adam kendi tohumuna önünde tohumuna kaçtı.
Ni Nirvana abi girdiği yeri güzelleştiriyor.
Tut lan.
Magi özlemişim ya.
Arka tarafa tor attın mı sen?
En arkaya mı?
Magelerin o tarafa.
Ortaya kadar attım. Bak şu düşen tor benim tor.
Seni almadan ölmeyeceğim.
Nirvana abi etkiye bir tek at. Asas'tan dönme mage.
Mab Mabuş Spark'la altı K'ymış.
Ben nasıl ölüyorum lan bu kadar?
Attım onu da ben sana. Sen devam et abi, devam et.
Ay. Kule mi vuruyor, ne vuruyor öyle anasını?
Bana top atmıyorum, ben de sana atıyorum.
Dexter'le oynuyorum kanki.
O kadar içeri girersen tamam. Peşin yok muydu?
Yeni kullanmıştım. Adamın üstüne koştu.
Abi dön arkandakine dön dön. Dön dön. Nirvana abi dön dön. Devlet düştü, toru düştü.
Oğlum çocuk nasıl skill'le değişiyor? Çok.
Adam kritik Spike'la yarı can attı lan. Çar dediğin Nirvana gibi olacak.
Ka- Kardeşim yeter Allah için. Vallahi millet N F T sanacak ya. Abi her V S'de kesiliyor adam ya.